Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisselerin analizine devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün İskenderun Demir Çelik, PKART, Şekerbank, RYGYO ve MEGAP hisselerine bakacağız. Şimdi İskenderun Demir Çelik'i açtığımızda haftalık grafikte genel görünümde gayet güzel. Zaten orta uzun vadeli temettü tahtasıdır. Yatırımcısını orta uzun vadede üzmeyecek bir tahtadır. Şöyle bir geniş çanağına baktığımızda omuz baş ve omuz ters tobo görüntüsünü görüyoruz. Şurası da direncini geçtiği seviye, yani şu geçmişteki direnç seviyesini geçtiği bölge. Artık bunun altına kıracağını düşünmüyorum. En kötü ihtimalle aşağıya doğru küçük düzeltmeler yapıp yine buradan hızlı bir şekilde, hızlı olmasa bile ağır ağır da olsa bir şekilde yukarılarda hedefi olan bir tahta. Şimdi haftalıkta ortalamalarına bakalım öncelikle. Ortalamaların üzerinde zaten 5 haftalık desteğimizde çalışıyor. Buralara temas ede ede gidiyor. 10-12 seviyesinde kalmış. Olumsuz bir durum olur, ben geri çekileceğim derse 10.10 TL seviyelerine kadar basit düzeltme yapabilir. Burayı kırması durumunda 21 haftalık zaten duruyor ama oralara geleceğini düşünmüyorum yani. Şu ağır ağır ortalamalara temas ederek çıkar. Dün Ichimokusar'la bakalım bir de. Zaten bir problem yok. Tekniği mükemmel Ichimoku'da da. Şimdi günlükte bakalım. Günlükte yine 5 günlük ortalamaya temas ederek ağır ağır çıkıyor. 10.45'te yakın destek seviyesi de. 10.45'in altına inmesi durumunda da 10 TL seviyesinde de 21 günlük desteği var. Çok olumsuz bir durumda. Gene kırmızı ortalamamıza 21 günlüğe değmek isteyebilir. Bu da bir problem teşkil etmiyor. Görüntüsü gayet iyi. PKART hissesine bakalım. Öncelikle haftalık grafiğini açıp neyin ne olduğuna bakmamız gerekiyor. Hisse analiz ederken arkadaşlar haftalığını açıp nereden gelmiş, nereye gidiyor bir kontrol etmek gerekiyor. Şimdi bu hisse pandemi düşüşünde 5,5 TL'lere kadar düşüp şu an 17.73 tarihi zirvesinde gözüküyor. Tarihi derken geçmişine bakmadık ama zaten diplerden gelmiş. Bu şekilde yoluna devam eden bir görüntüsü var. Şimdi biz şöyle bir trend çizsek buna. Şunu aşağıya kırmadığı sürece zaten bir problem yok. Şu yükselen trend çizgisini şu şekilde. Bunu aşağı kırmadığı sürece bir problem yok. Şimdi şurada Geri çekilme durumunda şu direnç seviyesi artık bir destek olmuş buna. Geri çekilmeler yaparsa şu destek seviyesine kadar geri çekilip buna pullback hareketi deniyor. Buralarda oyalanıp tekrardan bir çıkma eğilimi gösterebilir. Eğer ki yok ben geri gelmeyeceğim derse de buradan yine yoluna böyle ortalamaları DD devam etme ihtimali olabilir. En kötü ihtimalde sert satış yiyip şu desteği de aşağı kırıp aşağılarda formasyon yapması. Şu an ortalamalarına baktığımızda ortalamaların üzerinde ama ortalamalardan açıldığı için değmek isteyen bir görüntüsü var. Yani ortalamalardan açılan hisseler her zaman değmek ister. Şöyle göstereyim size. Şu seviye 15.55 teknik düzeltme seviyesidir haftalıkta. Yani 15.55'e kadar geri çekilmesi normaldir. Bunu günlükte baktığımızda da yakın destek seviyesi 17.05'te. Geri çekileceğim derse de 17.05'lere kadar çekilir. Ve bakın şuralardaki gibi ortalamayı değmiş çıkmış, değmiş çıkmış. Şu an yine bir atak mı yapacak yoksa değecek mi takip edeceğiz. Tekniğinde bir problem yok. Şimdi Şekerbank'a baktığımızda Şekerbank'ın görünümünü çok beğendim ben baktığımda. Şöyle göstereyim. Az önce hangi hisseye bakmıştık? İskenderun Demirçelik'te benzer bir görüntüsü var. Şöyle bir çanağı var. Zaten bu tarz çanakların hedefi genelde bir çanak içi ve onun çarpı ikisi kadar oluyor. Şuna biz bir çanak içi dersek, bunu klonladığımızda arkadaşlar şöyle bir, şöyle iki desek orta uzun vadede 3,5'lara gidebilecek bir potansiyel var. Tabii bu orta uzun vadede. Hani bugün geri çekilir, bir kulp yapar, formasyon üretir bilemeyiz ama mutlaka bu hisse orta uzun vadede yine bir yerlere gidebilir. Şöyle çizdiğimizde şu direncinde geçmesi durumunda herhangi bir problem yaşanmaz. Yolu uzun gibi gözüküyor. Ortalamalarına bakalım. Ortalamaların üzerinde gayet iyi. Geri çekilme durumunda da 1.55'te desteği var. 1.55'e kadar teknik düzeltmeler panik yapacak bir durum getirmez açıkçası. Şekerbank güzel. RYGYO'ya bakalım. Bu RYGYO'da arkadaşlar zamanında 2020'nin başlarında manipülasyona uğrayan bir tahta hızlı bir şekilde çıkardılar. Ondan sonra tepede mal alan insanlara, küçük yatırımcıya bir yıldır eziyet çektirdiler. Yatayda bir yıldır bir formasyon üretiyor. Eski seviyesi 11-12 TL'ler. Hisse şu an 5 TL civarlarında.
Bu sebeple ben hisseleri şöyle açtığınız zaman bir bakın diyorum ki bu tarz zararlarda beklemeyin arkadaşlar. Zararda beklemek kötü bir psikolojidir. Şimdi teknik olarak baktığımızda bir yıllık formasyon bana yeter derse şu seviyeyi kırmaması gerekiyor arkadaşlar. Bakın 5.18'i kırmaması lazım aşağıya. 5.18 21 haftalık güçlü direnç destektir. 5.18'i kırmazsa buraya kadar geri, şu an 5.41'de geri çekilirse burası teknik olarak zaten destek. Buraya temas edip de çıkabilir. Temas etmeden de çıkabilir. Şimdi günlükte bakalım. Günlükte de tam siyah kırmızıyı EMA 5, EMA 21 yukarıya kesmiş. Ama tekrardan şu an tam direnç üzerinden geçmeye çalışıyor görüntüsü var. Eğer ki geçerse olumlu, geçmezse de az önce dediğim destek seviyesini aklınızda bulundurun. MEGAP hissesine bakalım. MEGAP polietilen köpük. Şimdi yine biz açtığımızda Temmuz ayında 2 TL olan tahta 10 TL'lere kadar çıkmış. 5 kat prim yapmış. Şu an dinleniyor mu yoksa bana yeter mi diyecek. Bakacağız. Şu an primlendikten sonra ortalamanın üzerinde teknik olarak bir problem yok ama bunu ikili tepe görüntüsüne çevirirlerse eğer arkadaşlar, şu an 8.80 TL'de ya, 10 TL'ye kadar şöyle göstereyim, 10 TL'ye kadar çıkıp sert satış yerse temkinli olun. Çünkü ikili tepe için eski direnç seviyesine kadar çıkıp artık oradan satış yiyor genelde. Yani şu 10 TL seviyesini bunun orta uzun vade geçmesi lazım. 10 TL'yi geçerse rahat, geçmezse de temkinli olun. Şu ortalamaların altına kırmamasına dikkat edin. Bu ortalamalarımız nerede? 8.20'de. 8.20 basit düzeltmedir. Gerçi haftalıkta 8.20 ile 8.77 arasında fark var ama yine de aklınızda bulunsun. 8.20'ler, 8.23'ler teknik düzeltme seviyesidir. Günlükte baktığımızda da pardon. Arkadaşlar günlükte de 8.50 TL seviyesi 5 günlük desteğimiz, 8.03'te 21 günlük desteğimiz. Bakın bu rakamlar önemli. Bu destekler çalışır. Çalışmama durumunda da zaten direkt stoplarınızı koymaktan çekinmeyin. Bugünkü hisselerimiz bu kadardı. İstediğiniz hisseler varsa yine bu postun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.